Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra size tekrardan bir video çekiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz benim en şeffaf şekilde, en doğru şekilde sizlere beğendiğim şeyleri, yaşadığım sorunları anlatmaya çalışıyorum, söylemeye çalışıyorum ki siz de doğru seçiminizi yapın. Bazı arkadaşlar işte yok öyle değil böyle diyor. Onlar bir şey demiyorum. Herkes kendi doğrusuyla şey yapar. Kendi doğrusunu bilir yani. Ama ben hiçbir zaman size yanlış bilgi vermek istemedim. Sadece son çektiğim videoda buradan Doçka Arms'a özür diliyorum. Çünkü bana yönetilen, bana anlatılan bir çok güvendiğim bir arkadaşım vardı. Bana yönelttiği gibi, bana anlattığı gibi çıkmadı. İşin içinde başka işler varmış. Buradan fazla içeriğine girmek istemiyorum ama Doçka Arms'a çektiğim video sildim arkadaşlar. Çünkü gerçeklik payı yokmuş. Onu sonradan öğrendim. Aslında resimleri falan vardı. Ama içinde başka şeyler de varmış. Onu kendilerinden öğrendim. O yüzden onlardan buradan özür diliyorum. O videoyu da kaldırdım zaten. Konumuza dönelim arkadaşlar. Benim çok çok sevdiğim Ermox tüfek. Yorumlarda da zaten bayağı da hoşuma gittiğini belirtiyordum. Övgü dolu sözlerle size yorumlar yapıyordum. Fakat benim başıma gelenleri anlatayım arkadaşlar. Buradan Ayofaram Recep abime de selam olsun. Çünkü bendeki sorunu görünce direkt o aklıma geldi. Aynı sorun bende de ben de yaşıyorum şu anda. Onu göstermeden önce arkadaşlar burada size boyası atan yerlerini göstereyim. Boyası atıyor arkadaşlar. Bilmiyorum videoda gözüküyor mu? Gözükmüyormuş. Neyse yani boya kalitesi pek güzel değil. Onu söyleyeyim buradan. Boya kalitesi hoşuma gitmedi. Boyası atıyor zaten buralardan. Bayağı bir yerinden atmaya başladı. Sinekler de bu arada haşet ediyor. Ama asıl tehlikeli konuya geleyim arkadaşlar. Ben şu anda tüfeğim boş. Tetiği çektiğim zaman patlamıyor arkadaşlar. Bıraktığım zaman patlıyor. Tetik tertibatında ben herhalde belki pislik sıkışmıştır. İşte ya ben çok fişek atıyorum. İşte kalitesiz fişektir bilmem nedir. Yani pislikten dolayı böyle şey olduğunu düşündüm. Komple tüfeğimi söktüm. Komple dağıttım. Tetik tertibatını olsun hepsini çıkardım. Dağıttım, parçaladım, söktüm, temizledim. Benim temizlik videomu da biliyorsunuz zaten gayet güzel, kaliteli şeylerle temizliyorum. Fakat sorun düzelmedi arkadaşlar.
Sorun düzelmedi. Şöyle de göstereyim. Şey de açık yani, zannetmeyin ki işte mekanizması kilitli ya da işte emniyeti falan kapalı değil. Emniyeti falan açık, görebilirsiniz. Zaten bayağı da yeni temizlendiği de belli. Buralardan yağ çıkıyor zaten. Çünkü demin denedim. Buralardan o yüzden yağ çıkıyor. Daha yeni temizlendi tüfek. Arkadaşlar ben bu tüfekle aşağı yukarı şu ana kadar tahmini söylüyorum 2-3 bin fişek civarında fişek attım. Ama tüfeğimi devamlı temiz tutarım, temizlerim. Hatta temizlettiririm. Buradan Kenan kardeşime de selam olsun. Tüfeklerimi o temizliyor bu aralar. Ama son atışlarımızda dediğim gibi arkadaşlar tekrardan size göstereyim. Çekiyorum, bırakıyorum. Şu anda horoz düşmedi daha. Aslında tetiği direkt çekince horoz düşmesi lazım. Fakat çektim tetiği. Çektim, şu anda gelmiyor yani. Ah, şimdi attı. Yani tüfek arkadaşlar, tüfeğin ne zaman atacağı belli değil. Ne zaman fişeği patlatacağı belli olmuyor. Gecikmeli patlatıyor. Bu çok çok tehlikeli bir olaydır. Çünkü işte fişek patlamadı diye çevirirsiniz, bir şey olur. Ondan sonra ateş alır. Gerçekten böyle şeyleri dikkate alın arkadaşlar. Bu tüfekle böyle kullanılmaz. Ben bugün hatta Ermox'u aradım. Dedim böyle böyle bir sorunum var. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? İlk 2-3 telefonuma çıkmadılar. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra aradım. Ondan sonra telefona çıkan bir beyefendi bu konuyla alakasını bilmediğini söyledi. Bana başka bir numara gönderdi. O numarayı arayacağım ve tetik tertibatını göndermemi söylediler. Ve muhtemelen ya tamir edecekler ya da yenisini gönderecekler. Aslında böyle olaylar bu kadar yani şeyde böyle bir sorunlar olmaması lazımdı. Benim bu tüfek gerçekten şu anda hayal kırıklığına uğrattı. Ama size söz verdiğim gibi her zaman şeffaf olmaya çalışıyorum. Size karşı her zaman doğru şekilde en doğru şeyleri söylemeye çalışıyorum ki siz de doğru seçimi yapın arkadaşlar. Biliyorsunuz söylemiştim zaten 2-3 tane tüfek daha şey yapacağım, kaydettireceğim. Onları da fırsat olup da alamadım maalesef. Ama en kısa zamanda onların videosu da gelecek, onlar da eklenecek. Şu ana kadar bu tüfekte dediğim gibi yaşadığım sorunlar, çok memnundum tüfekten. Bir boyasından memnun değilim. Bir de şimdi mekanizmadan memnun değilim. Zaten en önemlisi de oydu. Bakalım ileriki zamanlarda bu sorun nasıl çözülecek? Yoksa bu tüfeği de rafa mı kaldıracağız bilmiyorum. Ama önümüzdeki videolarda bunu ben size tekrardan açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi Tekrardan göstereyim. Dolu fişekle yapmıyorum. O yüzden bana kusuruma bakmayın. Şu anda geri çekildi. Horoz arkada. Çektim tetiği. Tetik çekili. Bırakınca attı. Bazen çeker çekmez atıyor. Bazen bırakınca da atmıyor. Sonradan patlıyor. Artık neresinde ne sıkıntı var ben herhalde tetik tertibatından diye düşünüyorum. O yüzden Ermox'taki yetkililerle tetik tertibatını konuştum. İnşallah tamir işiyle uğraşmazlar. Beni de yormazlar. Ben de bıktım zaten uğraşmaktan. Neyse, çok da şey yapmak istemiyorum. Videoyu burada kesiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.